Evet. Menekşe Hanım sanırım yarım halloldu. Şöyle. Çok fazla yerleştirdiniz. Menekşe Hanım hazırlarken ben de oturum başkanlığının bana verdiği yetkiye dayanarak küçük bir şey söylemek istiyorum. Gerçi forumda da katkı verme hakkımı kullanacağım. Bu mahallelerde benim gözlemlediğim özellikle dönüşümün ve yerinden edilme sürecinin yaşanacağı mahallelerde öncelikle bir işsizleştirme ve yoksullaştırma başlıyor. Yoksullaştırma ile birlikte iktidar önce kendine ve yardımlara muhtaç kılıyor. Bu yardımlar vazgeçilmez hale gelince bu kez yaşam alanları tehdit edildiğinde insanlar iki şeyle karşı karşıya. Direnirse yardım kesilecek ve direnmesi sonucunda konutunu elde edip edemeyeceği, barınma hakkını kazanıp kazanamayacağı belirsiz olduğundan en azından burada bulunduğu süre boyunca hiç olmazsa gıda, okul, sağlık ve benzeri yardımları almaya devam edeyim diyorlar ve mahalle direnişleri benim bulunduğum yerlerde böyle bir yıkıma uğruyor, böyle bir kesintiye uğruyor. Onu da süreyi de şey yaparak, <laughs> Menekşe Hanım'dan alarak.
14 dakika daha olsaydı onlardan da bahsederdim.
Onu forumda şey yapalım. Yani anlattıklarınızı hemen onu paylaşmak istedim. Ciddi bir şekilde bunu uyguluyorlar ve afet kanunu getirecekleri çok daha sıkıntı. Afet riski altındaki alanların dönüştürmesi çok daha riskli şeyler getirecek.
Merhabalar. Menekşe ben. Şimdi size bu dönem Brüksel Üniversitesi Çevre Yönetim Bölümünden aramıza katılan stajyerimiz Aksel'le beraber hazırladığım İstanbul'un su havzalarının durumu ile ilgili kentleşmenin etkileri ve arazi kullanımı ile ilgili olan raporu anlatacağım aslında. Bir rapor hazırladık biz. Sıkıntılı bir aşamaydı çünkü maalesef ki şunu gördük, İstanbul'un su yönetimiyle ilgili bir sürdürülebilir bir master planı yok. Bu çok ilginç. Büyük kentlerde olması gereken böyle bir planın olmaması. En büyük sıkıntılarımızdan da kurumlar arası iletişimsizlik, bilgiye ulaşma, bizi sadece akademik bilgi etrafında dönüp dolaşmak zorunda bıraktı. Rapordan bahsedeceğim size. Bunlar incelediğimiz havzalar, hepinizin bildiği gibi İstanbul'un içme suyunu sağlayan ve Küçükçekmece Havzası. Bu Anadolu yakasındaki havzalar, Elmalı, Ömerli havzaları. En son bunlar için yapılan en son haritalar 2006 yılında DSE tarafından yapılmış ve bunun üzerine hiçbir güncelleme yapılmamış. Havzaların mutlak koruma alanları ve koruma alanları ile ilgili şu an elimizde sadece retro bilgiler var. Bu da İstanbul'un Avrupa yakası tarafındaki su havzaları, Tarsus Büyükçekmece'yi, Küçükçekmece'yi ve Beykoz'u görebiliyorsunuz.
Bu da Melen. Melen de aramıza 2006 yılında katıldı. İstanbul'un alanı dışında olmasına rağmen, başka bir ilin havzası olmasına rağmen İstanbul'un su problemleri için sürdürülemeyen geçici bir çözüm olarak tasarlandı. Havzaların daralmasının ve kirliliğin temel sebepleri, mesela EPA bunu ekosistem ve su rezervlerinin temel plansız gelişen arazi kullanımı olarak değerlendiriyor temel problemini. İSKİ'nin koruduğu alanlarda ise kentleşme tehdidi artık bariz, yani bunu anlatmaya gerek yok. Mesela 300 metrelik tam mutlak koruma alanı, işte 1000 metrelik koruma alanı zaten aşılmış durumda. Ben size nasıl aşıldığını anlatacağım. Ana faktörler var. Mesela ikinci köprü ve bağlantı yolları havzaları korkunç etkilemiş durumda. Şu anda etkiler artık had safhaya varmış durumda. Ve hep anlatıldığı gibi gecekondular değil, büyük siteler, hatta üniversite kampüsleri var havzaların mutlak koruma alanlarında. Örneğin Büyükçekmece Havzası'nın mutlak koruma alanında Fatih Üniversitesi'nin kampüsü var. Ve nehir setlerine kurulmuş belediyeler var. Endüstri karmaşık ve karmaşık temsil yetkisine sahip organlar, örneğin DSİ, İSKİ, belediye ve İSKİ'nin yasal zayıflığı ise problemlerin en büyük etmenlerinden. Şöyle bir örnek vereyim. Mesela 300 metrelik mutlak koruma alanı içerisinde bir yapılaşma varsa bunu engelleyecek olan İSKİ. Fakat belediye tarafından imara kabul edilmişse ve yapılmışsa İSKİ'nin hiçbir yetkisi yok. İstanbul genelindeki havzalardan sorumlu olan birim de DSİ. Yani <laughs> karmaşayı siz düşünün. Ve ulaşım otoyollarının taşıdığı korkunç bir kirlilik var. Özellikle polisiklik aromatik hidrokarbonlar, mineral yağlar ve ağır metaller açısından. Mesela Büyükçekmece'nin üzerinden geçen bir otoyol var. Ve 3. köprü de Büyükçekmece'yi direkt yukarıdan kesen bir şekilde geçiyor. Onu da birazdan bir haritada göstereceğim size. Ve yol inşası hidrolik modifikasyonu ciddi şekilde etkilemekte. Havzalarımız da zaten bundan çok ciddi şekilde etkilenmiş durumda. E5 yolu Boğaziçi Köprüsü kentleşmeyi geniş bir alana yaydı. Yani bu artık bilinen bir şey. Yeni köprüler yapmak, yeni yollar yapmak sadece kentleşmeyi uçsuz bucaksız bir şekilde yayıyor. Kentlerin trafik problemlerine, artan nüfus problemlerine hiçbir şekilde çözüm olmuyor.
Kentleşme en çok orman alanları için bir tehdittir. Ki İstanbul'un birazdan göstereceğim haritalarda kuzey ormanlarının nasıl tehdit altında olduğunu göreceksiniz. Arazi üzerinin geçirimsizleşmesi kirliliği arttırıyor. Bu da bilindik savlardan biri, Eko tarafından söylenmiş. Efendim? Öyle mi?
Yok yok, sonra onu göstereceğim diyorsunuz, yani süre az.
Tamam. Terkos'la başlayalım. Gördüğünüz gibi bir takım rakamlar vardır. İşte Takaya Yedi'nde yok olan ormanlar vardır. Nitrojen kirliliğinden dolayı, artan pestisit kullanımından dolayı bir tahribat söz konusudur tarım alanlarında Terkos için. Terkos için en önemli tehdit şu anda 3. Havalimanı tehdididir. Çünkü bu kadar dev bir proje tam da ormanların işte zaten madenler tarafından tahrip edildiği iddia edilen bölgesinde yapılmakta. Fakat orası hala orman vasfını koruyan arazilerdir ve orada hala var olan orman vardır, doğal kaynaklar vardır. Orman Bakanlığı'nın envanterine eklenmemiş biyoçeşitlilik mevcuttur. Zaten Orman Kanunu ile korunması gerekilmektedir buranın. Ve burası şehrin akciğerleridir. Kalan son noktasıdır. Karbon yutak alanlarıdır. Korunması gereken yegane yerlerdendir diyelim. Bunlardan bahsettim. Zaten olası hava kirliliği ve gürültü kirliliği ve yeraltı yerüstü su kirliliği tehditleri vardır. Yani var olanı tahrip edip işte yerine yapay olanı koymak tamamen bir yanılgıdır. Yani işte biz ağaçları kesiyoruz ama şu kadar fidan dikiyoruz, bu kadar fidan dikiyoruz. Sadece iklim değişikliğini hızlandırmakta vakit kaybından öteye gidemeyen şeylerdir. İklim değişikliği için katalizör. Bu İstanbul'un kuzey ormanlarını gösteren bir harita. Ve Terkos'ta tam bunun kuzeybatısında yer alıyor ve etrafında ormanlar mevcut. Şimdi Elmalı'dan bahsedelim. Kusura bakmayın, hızlı anlatmak için bu şekilde devam ediyorum.
Deminki harita son güncel harita mı?
Güncel, yani Orman Bakanlığı sitesindeki en güncel harita.
En son.
Aha. Yani Elmalı için ormanlık alanların %50'sinin yok olduğu ortada. Tarım alanları da içinde rakamlar gördüğünüz gibi. Burada TEM Otoyolu Terkos için en büyük kirlilik kaynaklarından biri. Onu etkileyen. Ömerli İstanbul'un suyunun %40'ını karşılayan bir havza. Ve burada gösterilen yerleşim alanları orta koruma alanı içerisinde kurulmuş yerleşim alanlarıdır.
Verilen rakamlarla yani gördüğünüz gibi tarımsal alanların nasıl azalıp konutlaşma alanlarının ne derece arttığını görüyorsunuz. Yine otoyollar bu havza için de en büyük problemlerden biri.
Başlı başına bir kent geliyor ya en Sultanbeyli gibi bir kent geliyor.
Evet, evet, evet. Kesinlikle.
Daha müthiş bir nüfusa.
Şimdi buradaki en büyük tehdit 3. köprü tehdidi. Bu çok bariz. Şehir Plancılar Odası'nın son bu konuda yayınlamış olduğu çok güzel bir rapor var. Çok kafa açıcı, yani tavsiye ederim bakmanızı. Bu bir cinayet olarak tanımlanmıştır yıllar önce ama bizim tarafımızdan değil, dönemin belediye başkanı tarafından cinayet olarak tanımlanmıştır 3. köprü. Burada sözünü ve alıntısını görüyorsunuz. Eğer ülkemizde ekoside denen kavram kabul edilseydi 3. köprü kesinlikle ekoside olarak doğaya karşı, insanlara karşı işlenmiş bir suç olarak geçebilirdi diyorum. Bu nüfus artışının 2000-2007 arasında otoyollar üzerindeki bölgelerdeki artış rakamlarını gösteriyor. Yani yaklaşık olarak 3. köprünün 7 milyarlık bir nüfus eklentisi getireceği öngörüsü var. Bu da ekolojik bütünlük haritası kuzeyin. Gördüğünüz gibi çok geniş bir alanda. Burası da ekolojik koridorları ve hepsi havzaların etrafında konuşlanmış durumda. Bu da dere yataklarındaki ve havzalardaki yapılaşmaları gösteren bir harita. Bu da 3. Boğaz Köprüsü güzergahının havzaları nasıl etkilediğini ve ne kadarlık bir alana yayıldığını gösteriyor. Yani sadece bir köprü yapmakla işte bir, iki ucu arasındaki yeri etkilemez. İki ucu arasındaki yok olan ağaçlardan söz edemeyiz. Şehrin geneline, yani tabiri caizse kanser gibi yayılan bir yok oluştan bahsediyoruz. Bu da 3. köprünün Büyükçekmece Havzası üzerine nasıl kestiğini. Zaten Büyükçekmece Havzası'nın alt kısmı başka bir otoyola kesilmiş durumda. Şimdi de üst kısmından 3. köprünün otoyolları geçecek. Küçükçekmece içme suyu havzası değil fakat o da yine tehdit altındaki, özellikle kentleşme, endüstri tehdidi altındaki havzalardan biri. Burada özellikle endüstriden kaynaklı çok ciddi bir kirlilik var. Burada bir 2008 yılında ötrofikasyon gözlenmiştir. Darlık'ta etrafında oluşan plansız kentleşmenin domestik atık sularının tehdidi altında olan bir havza.
Ali Beyköy'de yine işte plansız kentleşmenin zaten gözle görülür olduğu havzalardan, her yıl orada yaşanan su basması sıkıntılarından, bir havzanın olduğu yerde su basması sıkıntısı oluyor. Yani kentleşmenin, betonlaşmanın, getirinin pisleşmenin en çok olduğu alanlardan biri. Melen'i de İstanbul'un su havzalarından biri olarak değerlendiriyoruz. Oldukça tartışmalı. Melen zaten kendi içerisinde sıkıntılı bir havza. Kendi etrafındaki sanayileşmeyle ilgili ve Melen İstanbul'un su problemine çözüm olarak getirilmiş durumda. Korkunç uzun boru hatlarıyla, işte ormanların içinden geçip ormanları tahrip ederek gelen boru hatlarıyla zaten başka bir şehre ait olan bir havzada mega bir kentin su problemi çözülmeye çalışılıyor. Yine Melen'in etrafında zaten orman kayıpları, kentleşmeyle ilgili problemler vardır. Sıra Melen'i tüketmeye geldi. Artık böyle yorumlayabiliyoruz. Bu Düzce'de Melen çevresindeki kentleşmeyi gösteren harita. Tamam. Geçiyorum o zaman. Büyükçekmece'ye geliyorum. Biz sadece Büyükçekmece'de saha çalışması yapabildik. İSKİ'den sadece bu saha çalışması için izin alabildik. Büyükçekmece'nin başındaki en büyük bela TEM otoyolu ve etrafındaki korkunç kentleşme. Dediğim gibi bir üniversite kampüsü var ve çok gecekondular değil, lüks kentler var etrafında. Ve bakarsanız zaten 300 metrenin içinde görebiliyorsunuz. Bu bizim kendi çektiğimiz fotoğraflardır. Yani değil 300 metre, tamamen kıyısına yapılmış. Büyükçekmece'den. Burada bir çimento fabrikası var mesela. Havzanın hemen yan tarafı. Bilemiyorum yani şimdi <laughs> kimin olduğunu söyleyemeyeceğim. Bu da etrafındaki yerleşim. Üniversite kampüsünün uzaktan görünüşü. Ahmediye Köyü vardır mesela. Tabelaları ve haritaları bile vardır. Bu da Büyükçekmece üzerinden geçen otoyol. Görebiliyorsunuz. Ormanlar kentlerin ve havzaların sigortalarıdır. Ama bu sigortalar çok ciddi tehdit altındalar. Yani ve kentleşmenin getirdiği yoğun nüfus ormansızlaştırmayı alevlendirmektedir. Bu bir türlü anlaşılmadı. Biz <laughs> yıllardır bunu söylüyoruz. Ama bunun sebebi tabii bilmemek, bilgisizlik değil, tamamen doğaya karşı art niyettir. Yani artık bunu anlamış bulunmaktayız. Ormanlar sadece açılan yollarla ve yapılan, işte uzaydan getirip konulmuyor çünkü oraya yapılan konutlar. Boru hatları bile ormanları çok ciddi tehdit etmektedir. Mesela Melen bunun bir örneğidir.
Rakamlarla genel durum son haliyle bu şekildedir. Bunu raporda yayınlayacağız zaten. Bunu oradan edinebilirsiniz. Yani özetle Ömerli, Elmalı ve Küçükçekmece temel problemleri nüfustur bunlar için. Darlık endüstri problemiyle karşı karşıyadır. TEM ve E5 otoyolları çok büyük bir sıkıntıdır. Elbeyköy ve Ömerli ve Elmalı için çok ciddi kirlilik kaynağıdır. En çok kirlenen havzalardandır. Bu kadar <laughs> sorum var.
Bir dakika, sadece bir dakika açarak bitirdiniz.
Öyle mi?
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Menekşe Hanım'a soru yöneltmek isteyen.
Bir şey soracağım. Büyükçekmece'deki çimento fabrikası Bekir Altun şey olarak çimento fabrikası herhalde kapalı, çalışmıyor halde midir?
Önce adınızı soyadınızı, çünkü kayıt alınıyor.
Konuşmuyoruz.
Bilemiyorum yani fabrikayla konuşamadım.
Değil mi?
Zaten
Faaliyete.
Yani çalışıyor mu?
alanına girmek gibi bir iznimiz de yok. Sadece uzaktan fotoğrafları çektik.
Evet.
Evet.
Ben bir şey eklemek istiyorum.
Pardon.
Adınızı da söylerseniz.
Şuraya mikrofon vereyim.
Benim adım Canan Atay. Peyzaj mimarıyım. Aynı zamanda kuş gözlemciliği hobim var. <laughs> Bu alanlar ayrıca İstanbul ve Boğaz kuş göçü açısından önemli bir nokta.
Evet.
Bu alanları kuş göçü alanları olarak da tarif ediyoruz. Çünkü kuşlar Boğaz'ı geçerken bu alanlar üzerinden geçerek Avrupa'ya doğru geçiş alanı olarak kullanıyorlar Boğaz'ı. Ve alanlarda dinleniyorlar, yuvalanıyorlar. Özellikle bir kuş var ki İstanbul'un kuşu olarak geçer. Küçük orman kartalı en büyük geçişi de İstanbul üzerinden yapar. Ve belirli noktalarda kuzey ormanlarında İstanbul'u besleyen, havasını temizleyen kuzey ormanlarında da ürer ve oradan Trakya'ya geçerek o kısımda da ürer. Hatta yurt dışından 2 sene, 3 sene önce, 3 sene önce pardon, gelip kuşun geçiş sayısını belirlemek için üniversite çalışması için geldiler. Bunlar bilinmiyor. Bir de bu ayağı var bu işin ve çok da önemli. Dünyada 3 tane önemli geçiş noktası var. En önemlilerinden birisi de Boğaz ve şu anda yapılan 3. köprü kuş geçişlerinin yoğun olduğu bölgenin üstüne yapılıyor. Biz kuş gözlemcileri olarak bunu protesto da ettik. Yazılar gönderdik ama hiçbir şey dikkate alınmadığı için bu da dikkate alınmadı. Yani biz kendi insan yaşamımız üzerinden bakıyoruz ama Bize çok faydası olan, ekolojik dengede de önemli olan kuşlar için de bu alanın tahrip edilmesi onların ileri dönemdeki popülasyonlarını etkileyecek de bir zarar oluşturacak durum.
Ben buna bir şey eklemek istiyorum. Sadece 3. Köprü otoyolları değil, aynı zamanda 3. Havalimanı tamamen bu otomatikleştirilmiş durumda.
Evet, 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 evet.
Türkiye'de, evet, Türkiye'de
Kanal artı. Kanalın, pardon, bir de şöyle bir şey var. Kanalın Deniz Bilimleri Enstitüsü şu anda bir çalıştay yapacaktı onlar da. Ne yaptılar henüz bilemiyorum. Bu olaylardan dolayı ertelenmiş de olabilir. Çünkü Boğaz ayrıca balıkların göçünün de olduğu bir yer.
evet.
Yani balık göçü de oradan gerçekleşiyor. O kanalın bu göçe ya da balık yaşamına, deniz yaşamına akıntılardan dolayı nasıl etkilerde bulunabileceği tahmin bile edilemiyor. Yani çok tehlikeli projeler bunlar.
Kesinlikle.
Ve bunların üzerinde yoğunlaşmak gerektiğine inanıyorum.
Çok haklısınız. Bu noktaya değindiğiniz için çok teşekkür ederim. Kuş geçiş yollarının üzerinde olması çok önemli bir nokta. Çünkü Türkiye'de zaten iki geçiş noktası var. Bir İstanbul, tam da Kuzey Ormanları, bir de Hatay bölgesi var.
Evet, Meyan.
Ve bu iki nokta Avrupa için de çok önemli. Avrupa ve Orta Doğu'yu bağlayan noktalar ve bütün ekosistemleri etkileyen noktalar. Çünkü kuşlar bütün ekosistemlerde öncülerdir.
Evet.
Kuşlardan sonra diğer canlılar gelir ve sıra insanlara gelir.
Evet, evet. Tepe noktasıdır. Hı hı.
Kesinlikle. Şöyle de bir olay var. Mesela 3. Havalimanı bu şekilde tasarlandı fakat ciddi kuş sürülerinin geçtiği bir nokta. Sadece canlılar açısından değil, ilk etapta yani uçak kazaları ve kuş sürüleri geçişleriyle ilgili çok ciddi çalışmalar vardır.
Evet. Çatışma yaratacak bir yer.
Yani bu nasıl, ben mesela ÇED raporunu incelediğimde hiçbir şekilde buna yer verilmediğini gördüm.
Hı hı.
3. Havalimanı yapılırken bunu da ben sizin söylediklerinize eklemek istedim.
Evet. Evet.
Son bir soru daha.
Ben Samsun ilimiz Kavak Köselli köyündenim. 2005 yılından beri çevre sorunlarıyla hukuk mücadelesi veriyoruz. 2008 yılında da gene çimento fabrikasıyla Kadir Us, ismim Kadir Us, arkadaş ismini söylediğinizi tarif etti. Ve şimdiki konuşmaları da genelde Türkiye geneli dikkate alırken ağırlıklı olarak İstanbul 20 milyona aşkı yakın bir nüfusu var. Dolayısıyla da İstanbul'un dikkate alınması çok normal. Sizin de söz ettiğiniz gibi ormanlar kentlerin ve su kaynaklarının sigortasıdır. Bu bağlamda da su kaynaklarının korunması yönetmeliği gereğince Su kaynaklarının korunması amacında ormanların korunması gerekiyor. Bizim köyde de 154 litre saniye debili su kaynakları var. 6 kilometre kare alan şu anda <clears throat> çimento fabrikası kurmak maksadıyla yok ediliyor. 388 dönüm sulu tarım alanı bozuldu. Benim söylemek istediğim bu kanun ve yönetmelikleri nasıl uygulattırabiliriz? ÇED raporu iki sefer iptal oldu. Yeniden ikinci bir ÇED raporuyla çalışmalar başladı. Durmuyor. Türkiye genelinde bu. Ben Türkiye genelindeki bütün <clears throat> çevresel sorunları 2005 yılından bu tarafa takip ediyorum. Özellikle İstanbul'da da çok çevresel sorunlar var. Uydudan baktığımızda bunlar net bir şekilde görülüyor. Söyleyeceklerim bundan ibaret.
Kanunları nasıl işleteceğimiz konusunda şunu söyleyeyim. Maalesef Türkiye'de hukuk dinamik. Takip etmek zorundayız. Bir boşluğu bıraktığımız zaman hemen başka bir şekilde doluyor. Hatta baştan itibaren kanunlar değişiyor. Ama bunu ardını bırakmamak lazım. Takip etmek lazım. Ayrıca şunu gördük. Mesela Tabiat ve Biyoçeşitliliği Koruma Kanunu vardı. İşte bir yıldır baskıyla geliyor, geldi, gelecek diye. Bu kanun şu anda askıya alındı. Ama neden sonra? Gezi direnişinden sonra. Yani ayağa kalkıldığını, <laughs> sokaklara döküldüğünü, bu kadar direniş gösterildiğini görünce
Ben sorunu Gezi direnişi olarak görmüyorum. Hukuk sorunu olarak görüyorum. Hak sorunu olarak görüyorum.
anladım. Ben size örnek veriyorum. Mesela Gezi direnişinden sonra kanun askıya alındı.
Evet.
Yani söylemek istediğim şeyi anladınız galiba.
Anladım.
Hukuku takip etmekle birlikte bunu da işletmek gerekiyor. Karşı çıkmak gerekiyor birebir.
Davalarımız var zaten. Devam ediyor.
Evet, zaten konuşmacımıza teşekkür ediyoruz. Forum kısmına geçeceğiz ve forumda tam da bunları tartışmayı hedefliyoruz. Ben Menekşe Hanım'a da çok teşekkür ediyorum. Aslında tüm 5 konuşmacının her birine çok çok teşekkür ederim. Şükrü Bey, Şükrü Aslan mekana müdahalenin yasal dayanaklarıyla girdi ve bize dedi ki kanunlar hukuka aykırı. Yani yeni bir sistem oluşuyor. Kanunun kendisi doğrudan hukuka aykırı iken biz kalkıp bunun uygulamasını nasıl yapabiliriz belki daha farklı temellerde, daha farklı zeminler üzerinden konuşmamız gerekiyor. Belki de konuşamadığımız için şu an Türkiye ayakta. Şükrü hocamızın arkasından Besime hocamız kentsel siyasete vurgu yaptı ve kentsel siyasette mekanın üretilmesi üzerinden konuşuldu ve mesela sizin şu çimento fabrikası aslında kentin dışında kırsal bir alanda yapılıyor ama kent oraya mutlaka gidecek. Ve orada da bir, yani o da bir siyaset. Hocamın konusuna girişim yapmış gibi oluyorum ama beni affetsin.
Onunla ilgili de sorun vardı da yalnız bu ben
Evet, yani ben şöyle hem örnekler verip hem de konuşmayı toparlayarak foruma aktarmak istiyorum. Ve
Ya o işler hikaye yani.
yine Besime Hoca'nın siyaset, kentsel siyaset var olan iktidarın bir yansıması ve iktidar kendini mekanda belli imgelerle var ediyor. Bunlar bazı yerlerde camiler olarak karşımıza çıkıyor, bazı yerlerde alışveriş merkezleri, Emrah Bey'in sunumunda olduğu gibi. Bazı yerlerde kanal projeleri, 3. yollar, 5. köprüler, 6. havaalanları şeklinde ben varım ve kararı veren benim diyor iktidar. Ve bu varlığını ve benim dediğim oluyor da bir takım mekansal simgeler üzerinden yeniden oluşturuyor. Ve bizlere projeler sunulurken deniyor ki işte 3. köprü yolu yapıldığında şu kadar ağaç kesilecek ama şunu çok iyi biliyoruz, hocalarım eksik kaldığım yerde lütfen beni tamamlasınlar. En basit bir otoyol yapımında saçaklanma teorisi orada hemen yerleşim gerçekleşir. Yani bunu en çok bildiğimiz, en çok konuştuğumuz işte Sultanbeyli örneği. Bildiğiniz bir kent oluştu orada. Ve bunun diğer köprülerde oluşmaması mümkün değil. Yani 3. köprü yoluyla yine pek çok alan feda edileceği ortada. Ve Menekşe Hanım'ın da sunumunda yaşam, yani bir yerde var oluyorsanız o yerde sadece yolla veya binayla var olmuyorsunuz. Suyunuzla, havanızla ve kuşlarınızla var oluyorsunuz. Belki forum kısmında biraz bu alanlar Ramsar'a alınabilir mi? Ramsar kapsamında olan yerler var mı? Ramsar bize neyi getiriyor? Burada tartışabiliriz diyorum. Evet, Menekşe Hanım yeniden alın. Forum